Merhaba Dodolar, umarım iyisinizdir. Bugün hayli geciktirdiğim freekick videosuyla karşınızdayım. Bu videoda 3 adımda freekick nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Falsolu vuruş ve hedef alma. Rakip barajını oynatmadan önce hızlıca baraj ve kale direğini göz kararı oranlayın. Ardından şut tuşuna bastığınız anda sol analoğu falso vermek istediğiniz yöne çekin ve öyle tutun. Unutmayın, freekick attıkça el-göz koordinasyonunuz gelişecek ve gittikçe daha net vuruşlar yapmaya başlayacaksınız. Sert freekick. Şut gücü yüksek oyuncularınızla yapacağınız sert vuruşlar uzun mesafeli freekiklerde çok etkilidir. Şut tuşuna basmadan önce L1 tuşunu basılı tutun, ardından mesafeye göre şut barını 2,5-3 bar kadar doldurun. Oyuncu seçimi. Freekick kullanacak oyuncunuzu seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli şey freekick ve falso statlarının birbirine yakın olmasıdır. Videolarımdan keyif alıyorsan beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. İyi oyunlar.